Ve sen, görünmeyen sevgili, gözlerimin ufkundan uzaklaştın ve seni yüreğime bağlayan tüm bağları kopardın. Söyle, hiç değilse geçmişteki aşkımızdan bir iz kaldı mı sende? Zamanın geçmesine karşı silinmeyecek küçük bir iz. Yoksa gözden ırak olunca tüm gücünü eriten nedeni unuttun mu? Beni ruh cılızlığına, bu düşkünlüğe iten sen değil misin? Kim o?
Abla siparişi getirdim ben.
Ben sipariş falan vermedim. Yanlış adrese gelmişsiniz.
Abla 3 numara yazıyor. Dürüm siparişiydi bu.
Arkadaşım ben sipariş vermedim diyorum.
Abla öyle şey olur mu? Bak hazır gelmişiz o zaman verelim de ziyan olmasın. Yersiniz, israf olur. Sıcak sıcak yiyin.
Ya ben sipariş vermedim diyorum. Laftan anlamıyor musun? Lütfen kapımdan gider misin?
Abla ya bura Ayşe Sancakzade'nin evi değil mi ya?
Ferit! Ferit! Ferit, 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 Ferit. İyi misin? İyi misin? Senin bu saatte evimin önünde ne işin var? Yani dua et o tahtayı kafana indirmedim.
<laughs> Ya canım dürüm çekti. Ben de dedim ki bu tek başına yenmez. Ayşe'ye de götüreyim. Zaten onsuz boğazımdan geçmez. Beraber karşılıklı yeriz diye düşündüm ama işte başımıza gelene bak.
Böyle her canın istediğinde artık benim evimin önüne gelemezsin. Aç mıyım tok muyum bu da seni ilgilendirmiyor. Aç da değilim ayrıca.
Tamam işte ben onu da tahmin ettim. Dedim aç değilse oturur karşılıklı tatlı yeriz. Tatlı yeriz, tatlı konuşuruz. Bak orada tatlı var.
Tatlı.
Hı hı.
Bu saatte.
Evet. Bu saatte en güzel tatlı seninle yeniyor. Hatırlarsın.
Yapma böyle.
Ne yapmayayım Ayşe?
Boşanıyoruz biz. Sen benim aklımı çelmeye çalışıyorsun. İşleri daha da zorlaştırıyorsun böyle.
Bak işte sen de benim gibi git gel yaşıyorsun. Senin de kafan karışık. Kalbin biz diyor.
Hayır, yaşamıyorum.
Boşanmayı bu kadar çok istiyorsun yani.
Protokolü birlikte imzaladık. Sen de imzaladın. Hatta
Hatta ne? Ne hatta?
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.